Merhaba. Ben de sonunda eşimi ikna edip, canım eşimi ikna edip <laughs> Çin lokantasına gidiyorum. Çünkü niye farklı mutfaklar denemeyelim değil mi? <laughs> Orada zehirlenme ihtimalimiz olabilir bir tık. Bir tık e, midemizi bozabiliriz. Bir tık e, korona olabiliriz. Çünkü Çin'den geliyordu diye hatırlıyorum o virüs. Ama bence yeni mutfaklar denemek güzeldir. Bir de ben maaş alınca ben ısmarlayacağım dedim ama benim maaşım bugün yatmadığı için e, benim canım minnoş eşim o ödeyecek hesabı. Bence bu daha güzel.
Doing time, but we alright. Tried my best just to catch a fucking smile. But now I see myself ain't hitting the thirty-five with the wakeboard day. So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Gaz fren halim duman.
<laughs>
Bakayım.
Yani Fethiye'de bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız araba park etmek çok zor olduğu için mecbur şu martılardan kullanacaksınız. Çünkü başka türlü çok zor.
Atla hanım. Gezdireyim seni.
Çok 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 zor.
O, onu aklından çıkart. Onu mu dediğin aslında aklından çıkart.
Oo, yaptım bile. Benim de buraya geldiğin için çok mutlu olduğunu söyler misin lütfen?
Yalan.
Son dakikaya kadar dönerciye gidelim diye ısrar etti ama ben dönmedim. <laughs> Çünkü niye döneyim değil mi? <laughs> Çok tatlı bu arada.
Tamam.
Yumurtalı pilav. En bizdeni bu galiba. Bu da adını tam olarak bilemediğim <laughs> Türkçe meal yap buna. Teşekkür ederiz. Şöyle koyabiliriz. Sıkıntı değil. Teşekkür ederiz.
İyi ki YouTube var.
Ya bu şey böyle şu an nasıl deneyeceğimi asla bilmediğim somonlu suşi. Yani ben ömrü hayatımda ilk defa yiyeceğim. Bu da sosları. Ama ilk önce sen önündeki Türkçe meal yaparak ye lütfen. İlk önce sen yiyeceksin. Sonra ben yiyeceğim. <laughs>
Benim kapatsın.
Hayır ya. İlk önce sen yiyeceksin.
Köri soslu Pekin ördeği.
Nasıl büyük sallıyorsun şu an? <laughs> Karedes değil mi o?
Pekin ördeği.
Nasıl?
Hmm.
<laughs> Tamam hadi bir de bunu dene.
Hayır.
Sonra ben deneyeceğim.
Ben çiğ balık yemem.
Yemeyeceğim gerçekten. Tamam o zaman ben yiyeceğim.
Kolaya sok, kolaya.
Asla bilmedim. Bu soya, bunu biliyorum. Bunu tam olarak bilmiyorum. Asla ne işe yaradığını. Burada biraz daha koyu bir şey var. Ben bunu asla yemem dediğim şeyi yemin ediyorum güzel. Aradaki konuşmaları duymadığınız için kendinizi çok şanslı sayabilirsiniz. Biz böyle tekrar martıyla dönmedik. Yürüyerek döndük. Şöyle bir hesap ödedik. Hesabımızı <laughs> görmediniz. Hemen gösteriyorum. Nerede? <laughs> Ya yapmadım. <laughs> dört yüz liracık, dört yüz dört liracık bir hesap ödedik. Nerede? Şurada bir yerde. Yani ne yedik? İşte karidesli o gördüğünüz şey yedik. Yumurtalı pilav yedik. İki kola içtik. Ee, yanlış yere bakıyormuşum. Şuraya bakacağım. İki kola içtik. Bir de şey suşi yedik. Bu arada gerçi gerçekten suşi beklediğimden çok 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 daha güzeldi. Ya da ben beklentimi çok yerlerde tuttuğum için sushi'nin öyle çok güzel olabileceğini beklemiyordum ama çok iyiydi. Karidesli, o içine dört tane karides tatlı, soğanlı bir yemek vardı. Ve berbattı. Köri sosunu ben çok severim. <laughs> Eşim e, <laughs> hesaptan sonra Çin lokantasında birazcık asimile olmuş ve dil değiştirmiş olabilir. <laughs> Ama e, suşi gerçekten çok iyiydi. O yumurtalı pilav, yani yumurtalı pilav güzeldi ama hani bir esprisi yok. Karidesli soğanlı olan şeyin içine büyük büyük soğanları doğramışlar. Hiçbir espri ve niteliği yok. Ama hesap gerçekten <laughs> çok iyi. Çünkü ya
Bir tabak köri soslu soğana dört yüz T L para verdim.
<laughs>
Yani ben bunu unutmam. dört yüzlük olduk bugün. Ya bak.
Sen <laughs> ya bu arada şaka bir yana, ya bu, bu buna yakın bir hesap ödeyeceğimiz belliydi zaten. Yani Çin lokantasına gidiyorsun, Fethiye'de gidiyorsun, deniz manzaralı sahile yakın bir yerde yemek yiyorsun. Bu parayı ödemen çok normal. Biz aslında gidip bir döner yesek, İskender falan yesek ki <laughs>
elli liraya hallederdik. elli T L.
gidinceye kadar çok oradan top dönsün diye uğraştım ama ben ikna olmadım çünkü çok istiyordum Çin lokantasına gitmeyi.
Ee, ve maaşımı yatırmayan sayın e, Cansucuğum.
Cansu Hanım.
<laughs> Sen bugün olmadığını ve tatilde olduğun için e, maaşlarımız yatamadı bugün. Büyük ihtimal yarın yatacak. Yetiştiremediler çünkü. Çok teşekkür ederim. İyi ki yıllık izinde ve iyi ki tatildesin. Bu hesabı ben ödeseydim çok üzülürdüm. <laughs> O yüzden eşim ödediği için çok mutluyum. Ee, ama bir sonraki ay Hint mutfağında ben ödeyeceğim. Söz veriyorum. Yani bir sonraki ay e, canım kocamı ikna <laughs> edebilir miyim bilmiyorum. Bakışlar çok iyi. İkna edebilir miyim bilmiyorum ama bence ederiz. Ben inanıyorum. Yani yaparız bunu. O yüzden gidin deneyin. Suşi öyle çok kötü bir şey değil. Yenir. Somonlusunu deneyin. Bayağı iyiydi. Ee, wasabi denemeyin. Yanına kurabiye koymuşlar. Ee, Ramo denedi. Çok, çok güzel bir şey değil yani. Öyle bayağı acı bir şey.
Gitmeyin lan, gitmeyin.
<laughs>
Sakın gitmeyin. Cebinizi düşünüyorsanız gitmeyin. Siz aile bir aile babasısınız. Gitmeyin. dört yüz T L ne demek?
İleride
Bir aylık elektrik faturanız demek. İnternet faturanız demek. Yapmayın.
<laughs> ya <laughs> ya içimden altmış yaşında bir dede çıkıyor bazen, kusura bakmayın.
Kafayı mı yediniz siz?
Yapacak bir şey yok.
Ben, ben bir delinin aklına uydum. Bu hallere düştüm. Siz mi?
Gidin gidilir.
Gitmeyin.
Gidilir.
Gitmeyin.
Yeni mutfaklar denenir. Deneyin. Çok iyiydi.
Uymayın buna. Buna uymayın.
Suşi deneyin. Karides marides şeyler de
Bu zındıktır. Bu, <laughs> bu bir münafıktır.
<laughs> deneyin.
Uymayın.
Lütfen deneyin.
Münafık.
Sizi <laughs> Konnichiwa. İnşallah doğru dilde doğru şeyi söylüyorumdur. Kendinize cici bakın. Bye bye. Gidin.
Gitmeyin.
Gidin dinlemeyin bunu.
Gitmeyin. Sen bir Fethiye